Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçekli, çağlı yeşili bu güzel yazmamın üzerine güzel bir model, gösterişli bir model hazırlamaya çalışacağım. Umarım modelimi sizler de beğenirsiniz. Özellikle çeyizlere de çok yakışan, güzel ve zevkli giden bir model olacak. İplerim oyalı marka Suni İpek iplerimi kullanıyorum. Hatırlatmalarım var. Onları hemen yapıp modelimin yapılışına da geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz. Verdiğim emeğe destek olmak için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum ve bundan sonra da desteğinizin devamını getirirseniz de çok memnun olurum. Ve bugünkü modelimizi sizleri fazla bekletmeden hemen yapmaya geçelim. Yazmamın ara modelini bu şekilde yapıyorum. Şuraya yaklaşık 11-12 tane bu şekilde pırpırlı fil dişleri yapacağım. Birkaç tanesini daha burada size gösterip hemen kayaya geçiyorum. Bir tane zürafa yapıyoruz. İçine geri gelerek bir tane minik pırpır yapıp hemen ilk zürafaya düz bir şekilde indirdim. Bir tane daha yapıyorum. Ve şimdi yanına boş zürafa yapacağız. 5 oldu. 9 tane yapacağım. Şimdi buradan geriye dönüyoruz ve dördüncüsünün içerisine şöyle ipimizi üzerine atıp düğüm yaptım ve bir köprü oluşturdum. Buradan eksiltme yöntemi uygulayıp tepede bir tane kalana kadar çıkalım.
Ve sonuncusunu şöyle yuva olarak kullanacağım için biraz büyük olarak oluşturdum. Şurada gördüğünüz gibi tekrar yanından batarak her bir sıraya şu araya 5 boş zürafa bırakıyoruz. Şimdi burada beyaz ipimi iğneme taktım. Buradaki yuvamızın içerisine ipimizi tutturup çok fazla büyük olmayacak şekilde şöyle pırpırlar yapıyorum içerisine. Toplamda 11 tane pırpırım olacak. 5 oldu ve 6. Burayı 11'i tamamlayalım ve üzerinin aşamasına geçelim. Şimdi pırpırlarımı da yaptım. Kullanacağım ipimi alıp ilk pırpırımızın içerisine ipimizi düğümlüyoruz. Şöyle ucuna kadar aldım ve bütün pırpırların içine batarak şöyle zürafalar oluşturuyoruz. Başa kadar bu şekilde getiriyoruz. En baştakine kadar aldım. Tekrar aynı zürafaya batıyorum ve diğer başladığımız başa geri geliyoruz. Şöyle baştakine kadar tekrar getirdim.
Son yaptığımın dibine düğüm atıyorum. Şöyle 3 tane pırpır yapıyoruz içine. Buradan yanındaki zürafaya battım. Ve diğerine onu boş bırakıyoruz. Aynı şekilde yaparak diğerinin içerisine 3 tane yapacağız. Yanındakine batıyorum. Ve diğerine geçip yine içinden geriye battım. Şöyle tekrar devam ediyoruz. Sonuna kadar getirelim. Buraya aynı şekilde 6 tane olmak üzere yapıyoruz. Hemen yaptıktan sonra modelimin son bir aşamasında yaparak kapanışa geçeceğim. Şimdi tamamladık. Tam şu orta kısmına yeşil olan kısımdan ipimi bağlayarak buraya pırpırlar yapacağız. 3 tane pırpır yapıyorum. Ve yine ipimi keserek şöyle tamamladım. Güzel bir model oluşturduk. Diğer rengimiz de bu şekilde. Modelimi umarım beğenmişsinizdir. Beğenip yapmak isteyen herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma da abone olmadan izliyorsanız abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz. Destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.